Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün iki tane şey aldım. Bak, bende Spider-Man var. Spider-Man var. Eski bir oyuncağım bu. Kullanıyorum. Bugün bunları aldım arkadaşlar. Arkadaş bak, 3 tane oldu. Bir dur. Batman sen niye düşüyorsun? 1, 2, bu da 3. Boyları aynı mı diye test edeceğim. İlk önce hangisinden başlayalım, bir o piti piti yapacağım. Aa, niye böyle yapıyor? O piti piti kırmızı sepeti terazi. Lastik lastik. Bir sete geldik bittendik. Hamama gittik temizlendik. Dik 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 anne çorabımı dik. Dik dik dik. Bunu açıyoruz. Başını açalım. Aa, parmağım gitti. Pardon parmağım. Ne biçim oyuncaktır ya ki estağfurullah. Aa. Ya parmağım kopacak, yırtalım ya. Şu an iyice yırtalım arkadaşlar. Alalım. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Anam Allah'tan buradan. İpleri var da. Arkadaşlar açtı annem. Böyle bir şeyimiz var. Kırıldı sandım kafası. Oy, Batman'e bak. Güzel. Batman de güzel. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi geri geldik. Geri geldik ne ya? Evet. Şimdi şöyle dik yapalım.
Arkadaşlar, masamda bakacağım. Masamı şimdi boşaltacağım azıcık darmadağın. Orada göstereceğim. Bye. Arkadaşlar, şimdi <clears throat> masama geldim. Ne kadar uzun boyluymuşsun ya. İlk önce Batman'de kıyaslayalım. Au. Boylar büyük. Evet. Bunlar bunun abisi gibi. En büyük bu. Ben ikisi de aynı boyda sandım. Dıkşın. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Neyse tamam. Ezanla dalga geçmeyelim. Bye.